Merhaba By Papyon izleyicileri. Bir gündem programıyla yine sizlerin karşısındayız. Öncelikle yaklaşık bir saat önce yaşamış olduğumuz deprem ile ilgili tüm halkımıza geçmiş olsun diyoruz. Depremin merkez üssü Marmara Denizi Silivri açıkları ve 5.8 büyüklüğünde. Bursa Valiliğinden az önce yapılan açıklamayla Bursa'da depreme karşı herhangi bir can kaybı, hasar oluşmadığına dair bir bilgi paylaşıldı. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyoruz. Evet, konumuz ekonomik rakamların işsizlik boyutu ve Btso. Peki, Haziran 2019 itibariyle işsizlik seviyesi Türkiye'de %13. Yani bir önceki döneme göre işsizlik rakamı 4.253.000 sayısına ulaştı. Bu rakamın içerisinde sadece İşkur'a müracaat eden, iş arayan arkadaşlar kayıtlı. Bunun haricinde Türkiye'de geçmişte işsizlik rakamlarını daha düşük seviyede göstermek adına yapılan bir uygulamaydı açık öğretim fakülteleri. Şu anda bütün üniversite öğrencileri de işsizlik rakamlarının dışında gözüküyor ama bunlar da potansiyel bir işsiz. Peki Türkiye'de ne kadar öğrenci var? Ön lisans öğrencisi 2.829.430. Lisans öğrencisi 4.420.699. 394.174 kişi yüksek lisans yaparken 96.199 kişi de doktora yapıyor. Yani 7.440.502 öğrenci var. Bunların 129'u devlet üniversitesi, 73'ü vakıf üniversitesi, 5'i de vakıf meslek yüksekokulu'nda okuyor. Türkiye'de 207 tane Yükseköğretim Kurulu kayıtlarına göre üniversite var. Peki bu öğrencileri işsizlik rakamlarına kattığımızda rakam ne oluyor? 11 milyon 993 bin, yani yaklaşık 12 milyon kişi. Gelin bunlara bir ilave daha yapalım.
Evine ekmek götüremeyen, sabah kilidini açıp akşam seftahsız dükkan kapatan esnaflarımız var. Rakam aldı başını gidiyor. Peki biz ne yapıyoruz? Çok basit. Arabanda sigara içtin, ver 153 lira. Vergiyi sigaradan alıyorsunuz. Vergiyi içkiden alıyorsunuz. Vergiyi deprem vergisi koydunuz. 96'dan bu yana istediğiniz şekilde alıyorsunuz. Cem Yılmaz'ın dediği gibi. Doktor bu ne? Para nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? İnek içti. Türkiye'de saray içiyor. Peki, ekonomik verilerde işsizlik rakamları bu seviyede seyrederken Bursa'nın en büyük sivil toplum örgütü olan iş dünyasının temsilcisi Bursa Ticaret ve Sanayi Odası ne yapıyor? Çok uzun dönemdir Btso meclis toplantılarını takip etmiyordum. Geçtiğimiz salı günü Eylül 2019 Birleşik Komiteler Meclis toplantısına katılayım dedim. Gittik. Kapıda bir takım protokol arabaları falan. Niğde Valisi gelmiş, Niğde Belediye Başkanı gelmiş, Bor Belediye Başkanı gelmiş, Niğde Ticaret Odası Başkanı gelmiş, Niğde Milletvekilleri gelmiş, Bursa Milletvekilleri salonda. Arkadaş, meclis komite toplantısı yapıyorsunuz. Birleştirilmiş üstelik her komite kendi arasında toplantı yapıyor. Bu toplantıların sonunda sizlere rapor sunuyor. Bu raporlara geri dönüşüm yapmadığınızla ilgili de ciddi uyarılar geliyor bize. Geri bildirim yapıldı deyip kestirip atıyorsunuz. BTSO'nun Birleşik Komiteler toplantıları ve meclis toplantıları üyelerin yatak odasıdır. Bu toplantıların gerekirse bir kısmını sadece basına açarsınız. Onun haricinde üyeniz gelir oraya derdini anlatır. Gelir oraya sıkıntısını anlatır. 8 oldu, kapatalım gidelim. Olmaz. Belki 11'e kadar sürer. Belki 12'ye kadar sürer. 36.000, 39.660 üyeniz var. Bu üyelerin yaklaşık %80'i şu an aidatını ödemekte zorlanıyor.
Üstüne bir de çıkıp ekonomik sunum yaptırıyorsunuz Sayın Profesöre. Sayın Profesör sunumu gayet güzel yapıyor da o salonda o sunumdan anlayacak %95 var. Anlamayacak %95 var. Diğer %5'in de zaten o sunumu aldığı danışmanları var. Şimdi 331 komite üyesinden 63 komiteden seçtiğiniz 331 komite üyesine yaptıklarınızı değil, onların dertlerini anlayacak toplantılar organize edin. Her meclis toplantısına bir davetli getirmenin manası ne? Birini getireceksiniz, başka bir dönem getirin kardeşim. Sonra başka illerle işbirliği şu bu. Ya siz daha Mustafa Kemal Paşa Organize Sanayi Bölgesi'nin yanından geçmesi gereken otobana taraf olamadınız. Şu an Mustafa Kemal Paşa'da Organize Sanayi Bölgesi'nin ikinci kısmının açılmasıyla ilgili talep var diye gündem yaratıyorsunuz. Mustafa Kemal Paşa Organize Sanayi Bölgesi'nde fabrikasını satıp karşılığında teminat mektubu verip 5 yıl fabrikasını kiralamak isteyen bir sürü fabrikatör var. Birçoğu iş yerlerini kapatmak kararı aşamasında. Kime neyi anlatıyorsunuz? O yüzden lütfen artık kapı arkasında konuştuklarınızı kapı önünde de konuşun. Çünkü benim dedem, babamın dedesi Makedonya'dan gelirken gideceği bir ana vatanı vardı. Türkiye var. Bizim artık kaybedersek gidecek bir vatanımız yok. Biz ne Suriyeliyiz, ne bir başka taraflıyız. O yüzden gelin rakamları doğru telaffuz edin. Rakamsal oportunizm yaparak insanları kandırmayın. Doğru rakamları verin, doğru verilerle çıkın. Ve tekrar söylüyoruz. Btso meclis toplantıları üyelerin dertlerini anlatacağı yatak odasıdır. Oraya onu bunu getirerek bu işi sulandırmayın. En son yaptığınız toplantıda aldığım bir habere göre İktidar Partisi'nin il başkanına dahi söz vermeye kalkmışsınız. Ne alaka?
Ne alaka arkadaş? İktidar Partisi İl Başkanı Btso meclisinde niye konuşur? Btso siyasetin konuşulacağı yer değil. Btso üyelerin ve ekonominin konuşulacağı bir yerdir. Gelelim ikinci konumuza. Siyaset ve gazetecilik. Hani derler ya, delikli demir çıktı, mertlik bozuldu. Sosyal medya çıktı, herkes gazeteci oldu. Herkes üfürükten teyyare, selam söyle o yare, bir şeyler üfürüyor. Birileri birilerinin kulağına diyor ki şunu yaz, yazıyor. Şu anda Türkiye değişik bir dönemden geçiyor. Bakın, iki seçim görmüş İyi Parti kamuoyu araştırmalarında %4 ile 6 arasında çıkarken kimsenin kale almadığı, küçük enişte diye hafife aldığı Davutoğlu anketlerde 8,5 gözüküyor. Ali Babacan yanına topladığı dönemin bütün FETÖ savunucusu eski milletvekilleriyle 13,5-14 gözüküyor. Peki bu görüşleri savunmayan, bu görüşlere inanmayan merkezdeki insanların şu anda tutunacağı, destekleyeceği dal olan Chp ne yapıyor? Kavga, gürültü, kavga, gürültü. Kendi içerisinde kavga. Dışarıyla bir şey yok. Ya da dışarıya olanı zaten birileri özellikle provoke ederek gündemden düşürüyor. Belli provokatör olaylarla. Dün bir arkadaşımız sürekli paylaşıyor. İşte Yıldırım'da il başkanına mikrofon atanı disipline verdiniz de Nilüfer'de komşusunu öldüresiye döven meclis üyesini vermeyecek misiniz? Ya arkadaş, ne içiyorsanız söyleyin.
Kafayı bulmak için biz de o yolu deneyelim. Birisinde il başkanı bir partinin siyasi kimliğini tespit eder, temsil eder. Seversiniz, sevmezsiniz. Katılırsınız, katılmazsınız o adamın görüşlerine. Ama orada o partinin il başkanı sıfatıyla oturmuştur ve o kürsüye atılan mikrofon partiye atılmıştır. Tüzel kişiliğe atılmıştır. Diğeri münferit bir kavgadır. Kişinin sadece meclis üyesi olması bu olayı siyasallaştırmanın yanlışının daniskasıdır. Bu tür şeylerden parti içi muhalefette falan bir şey beklemeyin. Bir şey elde edemezsiniz. Bunda da yaptığınız tek kötülük partiye olur. Birçok merkezdeki insanı uzaklaştırmış olursunuz. Lütfen. Ya birazcık dikkat. Bilmiyorsanız bir şeyi yapmayın arkadaş. Paylaşmayın. İş o kadar büyük boyutlara gitti ki mesaj kutumda işin boyutu kadına tacize kadar vardı. Ne alaka? Adam müzik çalıyor, 20 kişi eğleniyor. Saati geçmiş, alkolü kaçırmış. Sen 20 kişilik bir grubun içine, kusura bakmayın da Mike Tyson olsa dalmaz. Bu memleketin öyle veya böyle emniyet güçleri var. Ararsınız emniyet güçlerini. Saat geçmiştir. Gerekli müdahaleyi yaparlar. Kimse boşu boşuna kahramanlık yapmaya kalkmaz. Ben hayatım boyunca yapmam. Alkollü 2 kişiyle bile dalaşmam. Değil 20 kişiyle. O yüzden herkes bir şeyi öğrenecek. Söz söylenilmeden, ok atılmadan önce çok iyi düşünmek gerekir. Çünkü söz söylenildikten, ok atıldıktan sonra geri dönmesi mümkün değildir. Bu kadar olumsuzluğun üzerine size birazcık da güzel şeylerden bahsedelim. Biliyorsunuz geçen sezon Bursa'da bir tiyatro sahnesi açıldı. Sabah Yıldızı grubun sahip olduğu Ataevler Magazin Outlet'te Nilüfer Sahne diye bir sahne açıldı. Geçen sene çok güzel oyunlarla izleyicilerin yoğun ilgisiyle karşılaşan bir sahne oldu. Yeni tiyatro sezonuna da Nilüfer Sahne 28 Eylül'de Benim müzik öğretmenimin kızı olan Ceyda Düvenci ve eşinin Bülent Şakrak'ın oynadığı ve Bülent Şakrak'ın yazdığı tek perdelik Hanım Efendi oyunuyla start veriyor. Oyunun suare bölümü bilet satışları çok yoğun ve fullendiği için gündüz matine bölümü de açıldı. Saat 15'te matine, saat 20'de suare oyunuyla Ceyda Düvenci ve Bülent Şakrak Bursalı hemşerilerinin karşısına çıkacak. Sizleri de bu oyununda görmek isterim. Çünkü en azından Bursalı bir sanatçıya destek olmuş olursunuz. Tekrar söylüyorum, söz söylenilmeden, o katılmadan önce iyi düşünülmeli. Bir siyasi partiyi muhalefet yapacağım diye sosyal medyada kimse kendi çıkarları içinde kullanmamalı. Btso meclis üyelerinin yatak odası olan meclis toplantılarını bir konukla örtbas edip geçiştirmeye çalışmaması gibi. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
28 Eylül Bursa'da, Bursa memlekete geliyoruz.
Memlekete geliyoruz.
Bursa'nın en yeni sahnesindeyiz. Nilüfer sahnesi. Heyecanlı mıyız? Heyecanlıyız. Hanımefendi geliyor.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz.